Irak'ın kuzeyinde icra edilen Pençe Kilit Operasyonunda teröristlerle çıkan çatışmada beş askerimiz şehit oldu, iki askerimiz ise yaralandı. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyon bölgesinde yaşanan çatışmada beş kahraman askerimizin şehit olduğunu duyurdu. Şehit askerlerin beşinin aynı karede yer aldığı fotoğrafsa yürekleri burktu. Şehit askerlerin şehadet haberi ailelerine verildi. Bölgede karadan ve havadan operasyonların devam ettiği, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın beraberindeki heyetle sınır hattına gittiği de öğrenildi. Pençe Kilit Operasyon bölgesinde P K K'lı teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan piyade uzman çavuş Bican Kapılay'ın acı haberi Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan ailesine verildi. Şehit Kapılay'ın evine Türk bayrakları asıldı. İskenderun ve Büyükşehir Belediyesi ekipleri taziye çadırı kurdu. Şehidin annesi Sevinç ve babası Erkan Kapılay'ın yakınları acı haberle taziye evine akın etti. Pençe Kilit Operasyonunda teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan piyadeli sözleşmeli Er Celal Tekedereli'nin acı haberi ise Malatya'daki ailesine verildi. Şehidin babası Cevat ve annesi Aynur Tekedereli'nin evine ve sokağa Türk bayrakları asıldı. Üç yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan ve bekar olan şehit Celal Tekedereli'nin cenazesi yarın ikindi vakti düzenlenecek törenle toprağa verilecek. Şehit düşen piyade uzman çavuş Hüseyin Cankaya'nın şehadet haberi de İzmir'deki ailesine ulaştırıldı. Cankaya'nın Bornova'daki ailesine acı haberi Bornova Kaymakamı Fatih Genel'le askeri yetkililer verdi. Şehidin baba ocağının bulunduğu sokağa Türk bayrakları asıldı. Şehit Cankaya'nın nişanlı olduğu ve bu yaz yapılacak düğüne dünya evine girmeyi planladığı da aktarıldı. Şehidin babası Niyazi Cankaya'nın nakliyecilik yaptığı, anne Nazire Cankaya'nın ise ev hanımı olduğu belirtildi. Pençe Kilit Operasyon bölgesinde teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan piyade uzman çavuş Onur Doğan'ın acı haberi de Ankara'daki baba evine ulaştı. Acı haberi alan aileye sabah oldu. Şehit evinin bulunduğu sokağa komşuları tarafından Türk bayrakları asıldı. Belediye görevlilerince kurulan çadırda şehidin yakınları taziye ziyaretinde bulundu. Taziye çadırında şehit için Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi. Kızılcahamam ilçesi Berçin Çatak Mahallesi nüfusuna kayıtlı şehit uzman çavuş Onur Doğan'ın üç erkek kardeşten en küçüğü olduğu belirtildi. Üç ay önce nişanlandığı ve seneye de evleneceği bildirilen Doğan'ın cenazesi Berçin Çatak Mahallesi'nde toprağa verilecek. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerce çıkan çatışmada yaralanan Piyade Teğmen Abdülkadir Güler, tedavi için kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Şehidin Antalya Konyaaltı ilçesinde yaşayan ailesine acı haber verildi. Şehit Piyade Teğmen Abdülkadir Güler'in yirmi sekiz yaşında olduğu ve bekar olduğu öğrenildi.
Şehidin naaşı yarın Akdeniz Üniversitesi Camii'nde ikindi namazına müteakip kılınacak cenaze namazının ardından Uncalı Kent Mezarlığı'nda bulunan Antalya Garnizon Şehitliği'ne defnedilecek. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından Bakan Akar'ın taziye mesajını da yayımladı. Akan mesajında şu ifadelere yer verdi. Kahraman silah arkadaşlarımız yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde şehit olmuşlardır. Kahraman şehitlerimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim.